H D P eş Genel Başkanı Mithat Sancar Batman'da yaptığı konuşmada H D P eş başkanları olarak İmralı ile görüşmek istediklerini söyledi. H D P eş Genel Başkanı Mithat Sancar Batman'da, yoksulluğa, savaşa ve tecride hayır mitinginde konuştu. Demokratik Bölgeler Partisi, D B P yönelik operasyonlara ve Semra Güzel'in vekilliğinin düşürülmesine değinen Sancar, H D P halktır, işte halk burada. Hiç kimse bu iradeyi kıramaz, halkı sindiremez. Bakın iki gün önce yine operasyonlara başladılar. D B P eş Genel Başkanı sevgili yoldaşımız Keskin Bayındır'ı ve yöneticileri gözaltına aldılar, hala gözaltındalar. Keskin yoldaşımızın boynunu eğmeye çalıştılar ama zafer işareti gereken mesajı verdi, boyun eğmedi. Bundan önce yoldaşlarımız nasıl durduysa öyle durdu. iki Mart bin dokuz yüz doksan dörtte de aynı oyunu oynadılar, dokunulmazlıkları kaldırdılar, D H P milletvekillerini gözaltına almaya çalıştılar, Orhan Doğan'ın boynunu eğmeye çalıştılar ama boyun eğmedi. Geçen gün Semra Güzel vekilimizin vekilliğini düşürdüler. Bahane devamsızlık ama asıl gerekçe mücadele devamlılığıdır. Bu yüzden vekilliklerini düşürüyorlar. Onun da boynunu eğmeye çalıştılar ama başaramadılar, dedi. Demokratik siyasete baskının nedeni Kürt sorununda çözümsüzlük politikalarıdır. Demokratik siyasette bu baskıların amacı ve sebebi de bellidir, diyen Sancar, sebep Kürt sorununda çözümsüzlük politikalarıdır, çözümsüzlüğün temeli de imha ve inkardır. İmha ve inkara dayalı çözümsüzlük politikalarını üç şey üzerinden yürütüyor iktidar. Bundan önceki iktidarların çoğu da aynı şeyi yaptı. Biri demokratik siyaseti tasfiye çabalarıdır. Demokratik siyaseti bitirdiklerinde imha ve inkar siyasetini kalıcı hale getireceklerini sanıyorlar ama demokratik siyaset direniyor ve büyüyor ifadelerini kullandı. İktidarı tarihin çöplüğüne göndereceğiz. H D P'nin demokratik siyasetteki bu ısrarı ve büyük gücünün iktidara kaybettireceğini dile getiren H D P eş genel başkanı, bunu biliyorlar, o nedenle daha çok saldırıyorlar. Saldırdıkça kendileri tükeniyor. Bundan önceki bütün iktidarlar gibi Kürt sorununa savaş politikaları ile yaklaşanlar tarihin çöplüğüne gitti, bu iktidarda tarihin çöplüğüne doğru hızla yol alıyor, onları da tarihin çöplüğüne göndereceğiz, dedi. İktidar kontaklarını bir arada tutan harç Kürt karşıtlığıdır. Mithat Sancar, iktidarın Kürtlerin kazanımı nerede olursa olsun saldırdığını belirterek, şimdi Rojava'ya yaptıkları gibi. Savaş politikaları, bu iktidarın temel sütunudur.
İktidar kontaklarını bir arada tutan harç Kürt karşıtlığıdır. Kürt'e karşı savaş politikalarıdır. O nedenle biz de diyoruz ki savaşa hayır, savaşa hayır ifadelerini kullandı. Paris'teki katliam aydınlatılmalı. Paris saldırısı aydınlatılmalı. Sancar, Paris'teki saldırıya da değinerek Fransa hükümetinden saldırının bir an önce aydınlatılması çağrısı yaparak, ortada şüpheler ve soru işaretleri var. on yıl önce yaşananlar ortada. Üç kadının, Sakinelerin katledilmesinin aydınlatılmaması şüpheli soruları artırıyor. O nedenle Fransa yönetimi samimi ve kararlı bir şekilde bu cinayetleri aydınlatmalıdır, dedi. Savaş ve harcanan askeri harcamaların halkı yoksullaştırdığını dile getiren Mithat Sancar şunları söyledi. Bugün otuz milyon açlık sınırında yaşıyor, savaşa harcanan bütün bu paralar halka adil bir şekilde harcansa bu ülkede refah olur, barış olur, barış refah ve adaleti de getirir. Bu yüzden savaşa karşıyız, savaşa karşı çözüm müzakeredir, siyaset ve diyalogdur. Biz bunda ısrarcıyız. O nedenle bıkmadan, usanmadan barış istiyoruz diyoruz. Ülkeye barış, demokrasi, refahı ve demokrasiyi de getirir. Savaşa karşı mücadelede ısrarlı, barış hedefimizde kararlıyız. Öcalan ile İmralı'da H D P'nin eş genel başkanları olarak görüşmek istiyoruz. Ağırlaştırılmış tecrit ülkede çözümsüzlüğü, çatışmaları ve yoksulluğu derinleştiriyor, diyen Sancar, bizler de başvurduk, görüşmek istiyoruz. Abdullah Öcalan ile İmralı'da H D P'nin eş genel başkanları olarak görüşmek istiyoruz. Avukatlarıyla görüşmek hakkıdır. Bu tecrit büyük hukuksuzluktur. Tecrit üzerinden, savaş politikaları üzerinden bu iktidar siyaseti ve seçim sürecini de dizayn etmek istiyor. O nedenle tecrit sadece bizim meselemiz olarak görülemez. Tecrit bu ülkenin tümünün meselesidir. Bu ülkede adaletten yana, demokrasinin gelmesini isteyenlerin hepsinin tecride karşı çıkması lazım. Bu nedenle bütün siyasi partilere çağrı yapıyoruz. İktidarın savaş politikalarındaki ısrarına karşı ve siyaseti seçim sürecini yönlendirme ve dizayn etme girişimlerine karşı sizler de bir heyet oluşturarak İmralı'da görüşme talebinde bulunun. Kimse bundan çekinmesin, dedi. Bu ülkeye demokratik cumhuriyetin yolunu açacağımızın sözünü veriyoruz, diyen H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, meclise en güçlü şekilde gireceğiz. Bunu mutlaka yapacağız. Çünkü gelecek dönemi bizler inşa edeceğiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de sahip olduğumuz belirleyici gücü demokratik sorumluluk ile çözüm için kullanacağız.
Ülkeyi karanlığa mahkum olmaktan çıkaracağız. O kararlılık ve inanç var bizde. Halkın desteği de arkamızda. Bu yürüyüş mutlaka ama mutlaka başarıyı da getirecektir, şeklinde sözlerini tamamladı. H D P eş Genel Başkanı Mithat Sancar, Paris'te üç insanımız katledildi, rahmetle anlıyorum. Bir kez daha Fransa yönetimine çağrıda bulunuyoruz, ortada şüpheler var. Fransa yönetimi, samimi bir şekilde bu cinayetleri aydınlatmalıdır. Hangi güçler arkasında var, bu cinayetler nasıl gerçekleşti? Bunları aydınlatın. Bizler bunun takipçisi olacağız, dedi. Batman'daki sekiz Mart Kadınlar Parkı'nda partisinin düzenlediği mitinge katılan Sancar, bu ülkeye güçlü demokrasiyi, adaleti, eşit yurttaşlığı ve büyük barışı bizler getireceğiz. Yeni bir yaşam mümkündür. Bunu bizler kuracağız. Sizlerin desteğiyle yeni bir Türkiye yaratacağız, yeni bir yaşam kuracağız. Demokrasi ve refah bizlerle gelecek. Bu kararlılık ve inanç, H D P'nin demokratik siyasetinin ısrarı ve büyük gücü onlara kaybettiriyor. Bunu biliyorlar ve korkuyorlar, o nedenle daha çok saldırıyorlar, dedi. Barış hedefimizde kararlıyız. Fransa'nın başkenti Paris'te üç kişinin ölümü ile sonuçlanan saldırıya ilişkinde Sancar, şunları söyledi. Paris'te üç insanımız katledildi, rahmetle anlıyorum. Bir kez daha Fransa yönetimine çağrıda bulunuyoruz, ortada şüpheler var. Fransa yönetimi, samimi bir şekilde bu cinayetleri aydınlatmalıdır. Hangi güçler arkasında var, bu cinayetler nasıl gerçekleşti? Bunları aydınlatın. Bizler bunun takipçisi olacağız. Fransız makamlarına çağrılarımızı yineleyeceğiz, gündemde tutacağız. Bundan önceki bütün iktidarlar gibi Kürt sorununa inkar ve imha politikalarıyla yaklaşan bütün iktidarlar çöktü ve tarihin çöplüğüne gitti. Bu iktidarda bu politikalarda ısrar ettiği için hızla tükeniyor. otuz milyon insan açlık sınırında çalışıyor. Savaşa harcanan para halka dağıtılırsa, bu ülkede refah da olur. Barış, adaleti de refahı da getirir. Bu nedenle savaşlara karşıyız. Müzakere ve diyalogdan yanayız. Bıkmadan, usanmadan barış diyoruz. Bu ülkeye barış, refahı da özgürlüğü de demokrasiyi de getirir. Barış, hedefimizde kararlıyız. İki gün önce yine operasyonlara başladılar. D B P eş genel başkanımız ile yöneticileri gözaltına aldılar.
bin dokuz yüz doksan dörtte de aynı oyunu oynadılar, dokunulmazlıkları kaldırdılar ve gözaltına aldılar.